Selam arkadaşlar, bugün Shark Bite oynuyoruz.
Ama
Karakteri değiştirdim. Dream yaptım. Hemen şöyle gelelim. Burada benim kardeşim var. Eski karakterimi kullanıyor. Tam da bizim toplayıcı yani. Yani yeni güncelleme geldi. Bunlar burada konuşuyor. Aptı bu Türk herhalde. Şimdi bakın bize bir şey göstereyim. Şimdi buradaki balona çıkıyorsunuz. Şimdi balondan buraya iniyorsun. Hayır. Hayır. Hayır, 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 hayır. hayır. Tamam, tamam. Şimdi bakın balondan çıka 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 çıka. En sona gidiyorsunuz. Buradan aşağı bombalama atlıyorsunuz. Sonra bakın buradan şeyi bulmaya çalışacaksınız. Şimdi buradan şöyle bir heh. Buradan tam buraya bulacaksınız. Sonra buraya da bombalama atlayacaksınız. Rüzgar bir gel bakayım, bir gel. Rüzgar da bu arada sadece iki videomuzda çıktı. Bir ikisi kavga ederken bir de neydi ya? Ha, P U B G oynarken de çıktı. Arkadaşlar mesela bakın. Rüzgar gel be, gel. Camın oradayım. Mesela bakın arkadaşlar, bunlar şeyde çıkış yolu yok. Yani yeni bir tur başladı. Bunlar çıkış yolu yok. Bakalım köpek balığı kim? İnşallah ben çıkarım. Videoda bir köpek balığı çıktığım olmuyor ya.
İnşallah ben.
Videoda bir köpek balığı. En başa geldim kendimde. Ya. Oğlum. Arkadaşlar gemimiz mükemmel.
Evet arkadaşlar, mükemmel. Zaten biliyorsunuz.
Teknelerimi zaten biliyorsunuz. Silahlarımı biliyorsunuz. Direktman bununla başladım. Oyuna. <laughs>
Evet arkadaşlar.
Sonra bakın şimdi oyun başladı. Dom dom. Bu gemi benim değildi. Hayır, iç içe girmiş gemilerimiz. Bırakın, ben noob gemisiyim.
Bu gibidir.
Aa, bu neydi? Bu bana çıkmıştı ya. Neyse onların silahı. Neyse neyse boş verin, boş verin. Bu konuyu sonra hallederiz. Köpek balığı sesi geliyor da bir yani kork korkmadım değil yani. Ama o adamların gemisi. Aa! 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 Nereye gitti lan? Burada. Korkuyorum da. Ha? Vurdum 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 vurdum. Abla o koca şeyi yıktı bu. Hayır. Hayır. Teknenin götünden ısırdı. Allah belanı versin. Arkadaşlar daha biz videonun başında öldüyüz ne diyeyim. Yani.
Hmm. Hmm, ga, ga. Abi neden bu benim başıma geliyor?
Ne oldu?
Neden bu benim başıma geliyor? Neyse rüzgarı izleyelim. Bakalım. Oğlum bu yüzüyor yine. Bu yüzüyor yine abi.
Evet.
Köpek balığı. Uy, uy. Rüzgarı gördüm seni. Zaten bir köpek balığı şeysin.
Biraz ne zaman
Evet şimdi hemencik. Neyse dans edeyim bari. Remote da yapılmıyor ki bir şey göremedim. Oğlum benim grafiklerim düşük değil mi ya? Allah Allah. Düşük de değil ki. Oğlum neden her şey düşük ya? Grafikler düşük gibi geldi. <clears throat> Hadi bir tur daha oynayıp kapatalım videoyu. Oğlum bunlar ne? Bari ben de bir karşılık keseyim. Bak bizim Dream çakması geldi. Bizim çakma Dream geldi. Eskiden kafes vardı Shark Bite birde. Kendimiz kilitliyorduk. Şimdi bombe var. Tabi bu var mıydı önceden bilmiyorum. Yeni hani limona güncellemesi geldi ya. Hatta size şöyle göstereyim. Netflix dizisi. otuz Haziran'da geliyor yani üç gün sonra. Bu videoyu izlediğiniz gün. Video yirmi yedi Haziran. Allah'ım bana sen bunu ver. Oğlum tüm görevleri yaptım zaten ben ya. Neden vermiyorsun? Evet otuz beş para aldık. Bakalım. Kiampo beş yüz elli beş kere vurmuş. Yani neredeyse öldürmüş. Ben kırk iki kez vurmuşum. Rüzgar on iki kez vurmuş.
on iki mi?
kırk iki bence fazla yani.
Yani.
üç, iki, bir. Ne yapalım? Çıkarma, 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 çıkarma. <laughs> Oğlum herkes çıkarmayı seçti ya.
Ben de. Bakın Da benim adım
This is the part where you run.
Daha ben kalkanla bakıyorum. Leon'la kalkalı. Kalkalı mı kalkanı? Bugün bir video daha gelecek. O da herhalde anahtar bulma oyunu falan olur yani. Valley Horror diye bir oyun bulduk, onu oynarız.
Oğlum.
Bu akşam yayın var bu arada, gelmeyi unutmayın. Yayın yapacağız. Yani yorumlara taşırım bu arada.
Böyle
Yayında ne yapalım diye. Oyun yok abi oynayacak. Eşol eşek satmış bizi. Direkt bizim gemiden ayrılmış ya.
Evet arkadaşlar.
Köpke balığı geldi de bu katil balina.
Evet,
I'm a shark.
Hadi şimdi şu katil balığını halledelim.
What?
Aa uçtum. Uçtum. Kurtulmalıyım. Please help me, please help me, please help me, please help me. Geminin her tarafını yok etti lan adam. Hayır, hayır, etrafımda çember çiziyor, etrafımda çember. Neyse videoyu burada bitirelim. Hadi bay bay.